Evet arkadaşlar, kandil simidimi, hamurumu yoğurdum gördüğünüz üzere. Şimdi yapıyorum. Böyle ceviz büyüklüğünde yumaklar aldım. Sonra çubuk haline getiriyorum onları. Böyle. Önce yumurta akına, sonra kavrulmuş susama batırıyorum. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Dışarıdan almayın. Daha güzel, hem daha ekonomik, daha pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Uzun çubuklar halinde yapıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kandil simitlerim gayet güzel oluyor. Kızardıktan sonra yüz seksen derece, önceden ısıtılmış yüz seksen derecede, fırının ısısına göre değişebilir ama yirmi beş otuz dakika üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz. Üzerine ne yaptık? Yumurta akıyla kavrulmuş susamı koydum. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa beyaz susamı siz kendiniz de tavada biraz kavurarak aynı kavrulmuş susam olarak kullanabilirsiniz. Şimdilik bize afiyet olsun.